Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere YouTube'da takip ettiğim kanallardan bahsetmek istiyorum. Hem sizler de bilmiyorsanız sizlere de farklı bir bakış açısı olur diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk önereceğim kanal, yani tacı ona teslim etmek gerekir. YouTube platformunun bence övgüyü en çok hak eden kanalı Barış Özcan. Barış Özcan'ı bilmeyen yoktur. Hatta bunu listeme alıp almamakta kararsız kaldım. Ama hala videolar yapıyorken, hala güzel içerikler, bilgi dolu içerikler yapıyorken neden bahsetmeyeyim diye düşündüm. Birinci sıramızda Barış Özcan var. İkinci takip ettiğim kanal ise Başak Kablan. Başak Kablan'ı çok uzun yıllardır takip ediyorum. Zaten kendisi 5 yıldır YouTube içerikleri üretiyor. Neredeyse 3-4 yıldır ben de onu takip ediyorum. Her fikrini onaylamasam da, her söylediği sözün bende bir karşılığı olmasa da onun da bu toplumda fitili ateşleme görevi gördüğünü söyleyebilirim. Onun da zaten çok fazla abonesi oldu. Bilmeyenler için söylemek istedim. Başak Kablan da okuduğu kitaplardan, izlediği filmlerden, belgesellerden, dizilerden bahsediyor. O da aslında farkındalık yaratmaya çalışıyor. Takip edebilirsiniz. İkinci önerdiğim kanal Başak Kablan. Benim takip ettiğim diğer bir YouTube kanalı ise Sıla Özkan. Sıla'yı ben tesadüfen YouTube'da dolaşırken buldum. Karşıma çıktı. Bıcır bıcır ses tonuyla, bıcır bıcır anlatışıyla çok seveceksiniz. Onun tek bir çizgisi var, kitap. Okuduğu kitaplardan bahsediyor. Önerileri oluyor. Sevdiği, sevmediği kitapları ayrıştırıyor. Çok tatlı bir kanal. Bunu gençlere söylüyorum. YouTube'da örnek alacaksanız böyle insanları örnek alın, olur mu? O da şu an üniversite çağlarında ve uzun yıllardır bu YouTube işinde. Çok da güzel ilerliyor. Başarılarının da devamını diliyorum. Takip ettiğim diğer bir YouTube kanalı Dilozof, Dilara. Felsefe alanında birçok içeriği var. O da sanırım 3 yıldır YouTube'da içerik üretiyor. Felsefeyi halka indirmeye çalışan, halkın anlayabileceği şekilde felsefe yapan nadir insanlardan. Akademik bir kariyer de planlıyor. Aynı zamanda da YouTube'da felsefeyle alakalı içerikler üretiyor. Bir bakın derim, ilginizi çekecektir mutlaka. Diğer takip ettiğim kanal ise Kitap Dünyası. Kitap Dünyası da sanırım bir yıldır aktif. O da sakin sakin okuduğu kitaplardan bahsediyor. Düzgün Diksiyonuyla, konuşma tarzıyla, efendiliğiyle, mütevazılığıyla gerçekten fark yaratıyor. Takip ederseniz sevinirim. Takip ettiğim diğer bir YouTube kanalı ise Alıntılarla Yaşıyorum. Onun biraz sert bir dili var. Söyleyeceği her şeyi pat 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 söylüyor. Bazı yaptığı içerikleri sevmesem de genel itibariyle takip ediyorum. Siz de bir bakarsanız sevinirim. Diğer YouTube kanalımız Ayşe Ümit Karabacak. Ayşe Ümit Karabacak da okuduğu kitapları anlatıyor. Onun da hatırı sayılır bir abonesi var. Aynı zamanda kitap kulübü de oluşturdu. Kulübe katılan insanlarla beraber okumalar yapıyorlar. O da yine fark yaratmaya çalışan değerli insanlardan. Çok tatlı bir kızı var. Aynı ona benziyor. Seveceğinizden eminim. Takip ederseniz de mutlu olurum. Diğer bir kanalımız ise Sevde Talk. Sevde de yine okuduğu kitaplardan, izlediği filmlerden, dizilerden, belgesellerden bahsediyor. Onun da böyle çok naif bir üslubu var. Onu da sakin sakin dinlemek hoşuma gidiyor. Yine kanalına göz atarsanız mutlu olurum. Daha spesifik kanallarda takip ediyorum. Örneğin Evrimağacı. Yine kaynaklarıyla verdiği bilgiler çok etkileyici. Bilgilenmek isterseniz, bakış açınızı da genişletmek isterseniz Evrim Ağacı'nı takip edebilirsiniz. Diğer bir kanalımız ise diamondtema. Diamond Tema'yı daha yeni keşfettim. Bu kanalda gerçekten çok başarılı içerikler var. Türk tarihini, mitolojileri, Türk mitolojilerini, diğer kültürlerdeki mitolojileri diksiyonu düzgün bir şekilde anlatıyor. Tarihe ilgisi olanların çok beğeneceğinden eminim. İyi seyirler diliyorum. Benim izlerken en çok keyif aldığım videoların başında da karavan videoları geliyor. Karavanımızın olmasını çok istiyorum. İnşallah en kısa zamanda da bu projeyi hayata geçireceğiz. Takip ettiğim karavan temalı hesapların en başında yolcularındikkatine geliyor. Ebru ile Cihan. Onlara da buradan el sallıyorum. Belki bu videomu da izlerler. Gerçekten o kadar doğallar ki. Önceden dizilerde bir sıcaklık olurdu. O izlediğiniz dizilerden size duygu akışı sağlanırdı. Gerçekten bunlarda da öyle. Her hafta attıkları videoyu merak ediyorum, takip ediyorum. Çok da maceralı şeyler de yaşıyorlar. Çok da sıcacık. İlişkileri de çok sıcacık. Maşallah nazar değmesin. Çok tatlısınız. Severek takip ediyoruz. Yollarınız açık olsun inşallah. Şimdi bir de Fethiye'de bir köyde kiralık ev tuttular. O evi de baştan sona kendi elleriyle, kendi emekleriyle düzenlediler. İzleyebilirsiniz. Çok keyif alacağınızdan eminim. İkinci karavan kanalımız Trail of Us. Aslında ilk bunu keşfetmiştim, Trail of Us'ı. Bu ara çok aktif değiller. Pandemi koşulları ve şu an uğraştığı başka işler de var. Tabii ki ara ara video atıyorlar ama önceden daha sık video atıyorlardı ve ben her video attıklarında izliyordum. Burçak'la Erdi'ye de buradan selam gönderiyorum. Onlar da çok tatlı, çok naif çiftler. Sizin de yollarınız açık olsun. Diğer bir dinlediğim, izlediğim, çok da güldüğüm karavan kanalımız Seyyarhane. Seyyarhane'nin videolarını izlerken sanki bir tiyatro izliyormuşum gibi. Zaten hep kahvaltılarımda izliyorum. Kahvaltılarıma denk getiriyorum.
Çok tatlılar. Onlar da zaten karı koca tiyatrocular. Amaçları karavanla şehir şehir dolaşıp çocuklara tiyatro oyunları sergilemekti. Pandemi girdi araya ve onlar da minibüslerini karavan şekline getirip gezmeye başladılar ve hatta tam zamanlı gezmeye başladılar. Evlerini boşaltıp. Sizin de yolunuz açık olsun. Umarım biz de karavan aldığımızda yollarda karşılaşırız. Şimdi burası çok önemli, burası çok önemli. Biz yurt dışına gitmeye çalışıyoruz. Özellikle Almanya hedefimiz. Umarım başarabiliriz. Bundan dolayı da bir sürü kanal takip ediyoruz. Takip ettiğimiz yurt dışına göçen kanalların en başında Yolda Bir Vlog geliyor. Yolda Bir Vlog'da Türkiye'den Almanya'ya göçen çiftimiz. Onların videoları da hem çok yararlı hem çok eğlenceli. Onlar Almanya'ya göç ettiler ama Avrupa'da diğer ülkeleri de geziyorlar. Onları izlerken hem çok keyif alıyoruz hem de çok fazla bilgi aktarımı yapıyorlar. Yolda Bir Vlog kanalına da bakarsanız sevinirim. Diğer bir göç hikayesine sahip olan kanalımız Kanada'ya Göç. Onlar bu ara hiç aktif değiller. Yani uzun zamandır video atmıyorlar. Attıkları dönemde çok takip ediyordum. Onlar da Kanada'ya göçtüler. Şu anda aktif değiller ama umarım en kısa zamanda aktif olurlar. Onları izlemek de çok keyifliydi. Diğer bir kanalımız ise Kanada Geyikleri. Onlar da yine Türkiye'den Kanada'ya geçen Türklerimiz. Orada yaşadığı maceraları, deneyimleri, bilgileri bizlerle paylaşıyorlar. Çok keyifli, çok eğlenceli. Arada da böyle esprilerle, geyik yaparak içeriklerini hazırlıyorlar. İyi seyirler dilerim. Diğer bir kanalımız ise Semakuyuk. Semakuyuk da Kanada'da yaşayan bir Türk. Eşiyle beraber Kanada'da yaşıyorlar. O da yine Kanada'da yaşam nasıl, neler yaşıyorlar, neler yapıyorlar, yaşadığı tecrübeleri aktarıyor aslında. Çok keyifli. İzlemenizi öneririm. Diğer bir kategori olarak oyun kategorisi. Ben Meriç'ten doğru oyun oynamaya çok alıştım. Öyle diyorum da çok fazla da bildiğim oyun yok. Bir Valheim oynuyordum. Valheim uzun süre, yani bir kış boyunca oynadık neredeyse. Ben böyle hikayeli oyunları da seviyorum tabii ama Valheim benim için çok ayrı bir yere sahip. Şimdi de God of War diye bir oyuna başladık. Mitolojik hikayesi olan bir oyun. Bu oyunlarla alakalı takip ettiğim bir kanal var. Bunu eşimle beraber takip ediyoruz. Pintipanda. Eminim hepiniz de zaten çoğunuz da biliyordur. Oyunla ilgilenenler en azından. O da yine kendi alanında başarılara imza atmış biri. İyi seyirler dilerim. Diğer bir YouTube kanalı ise Pandemi Müzik. Sanırım bunlar grubu pandemide kurdular. Belli şarkıları, yabancı ve Türkçe şarkıları coverlayarak eğlenceli hale getirip küçük küçük kısa kısa videolar hazırlamışlar. Hepsini böyle bir anda izleyip Çok iyi ya, şu çok iyi, bu çok iyi diyebiliyorsunuz. Ben her videosunda bu çok iyi olmuş, bu çok iyi olmuş diyorum. Siz de izlediğinizde fark edeceksiniz. Kızın olduğu videolar çok çok iyi. Kızın olmadığı videolar daha böyle normal. Almanca çalışanlar için ya da okullarında Almanca görüp tekrar etmek isteyenler için de bir YouTube kanalımız var. Takip ettiğim Almanca Kolay. Hocası Erhan Özdemir. O kadar çok tekrarla ve akılda kalıcı anlatıyor ki Almancayı onu dinleyerek öğrenmemeniz imkansız. O yüzden takip edin derim. Almanca öğrenmek istiyorsanız, yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız. Bir de Deutsche Welle'nin sitesinde Nico'nun yolu var. Onu da dinleyebilirsiniz. A1 seviyesinden C2'ye kadar seviyeleri var. Çok fazla yararlı olacaktır diye düşünüyorum. İyi seyirler, iyi çalışmalar. Bizim evimizde televizyon yok. Bilgisayardan izliyoruz her şeyi. Televizyondan takip ettiğimiz çok fazla bir şey yok. Çok güzel hareketleri her hafta izlemeye çalışıyoruz. Gerçekten bu kadar dramın içinde A dizileri, savaş dizileri, saçma sapan duygusal romantik adı altında saçma sapan dizilerin arasında hala komedi yapmaya çalışıyorlar. Bu da gerçekten büyük başarı. O yüzden hem destek olmak amaçlı hem de güldüğümüz için bu çizgide kaldıkları sürece destek olmaya çalışıyoruz. Çok güzel hareketleri de YouTube'dan izliyoruz. Siz de izleyin bence. Çok eğlenceli. <laughs> Son olarak da yoga konusunda da izlediğim, dinlediğim, takip ettiğim kanallar var. Öncelikle yoga konusunda Çetin Çetintaş'ı öneririm. Sıfırdan uzmanlığa kadar birçok videosu var. Hiçbir spor geçmişiniz olmasa bile, herhangi bir sporla ilgilenmiyor olsanız bile hareketleri basit basit anlatarak küçük hareketlerle büyük farkındalık yaratıyor. Kesinlikle yogaya başlayın. Ben başlayıp bırakıyorum. Her seferinde başlayıp bırakıyorum. Umarım böyle istikrarlı bir şekilde devam edebilirim. Gerçekten çok faydası oluyor. Kendimi daha dinç, daha güçlü hissediyorum yoga yaptığım zamanlar. Bir de Elvin'le yoga var. Elvin'le yoga da yine yapılabilir ama ben Çetin Çetintaş'tan yapıyorum. Elvin'le yogayı da takip edebilirsiniz eğer yoga yapmak istiyorsanız. Ki bence yapın. Evet, benim takip ettiğim YouTube kanalları bunlardı. Eminim birçoğunu siz de biliyorsunuzdur. Siz de takip ediyorsunuzdur. YouTube platformunu böyle verimli kullanmak da mümkün. Bu saydığım kanalları takip ederseniz çok mutlu olurum. Bahsettiğim bu konularda önerebileceğiniz YouTube kanalları varsa yorumlara yazın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.